Diyarbakır, 1 Mart. Defterime kaydettiğim son hatıranın tarihine baktım. Aradan 4 sene 75 gün geçmiş. 4 sene 75 gün az zaman değil. Fakat bu müddet zarfında başımdan geçen vakaları düşünüyorum da bunların hepsi bu kadar zamana nasıl sığdı diye şaşırıyorum. Şark vilayetlerinde gezmediğim, görmediğim yer kalmadı. Birkaç defa azledildim. Bir defa ihtirara uğradım. İhtilasla itham edilerek mahkemeye verildim. Bir defa mutaassıp kazada dinsiz diye beni taşla öldürüyorlardı. Bir kere Van vilayetlerinde milliyetperver diye Ermenilerin suikastına uğradım. Bir kere bir memleketten bir memlekete giderken eşkıya tarafından soyuldum. Bir kere uçuruma yuvarlandım, hayvanım öldü. Ben mucize olarak hayatımı kurtardım. Şimdi bu vakaların sırasını bile karıştırıyorum. Nihayet 9 ay evvel Tahrirat Katipliği ile Diyarbakır'a gelip yerleştim. Demin bu kadar vaka, bu kadar zamana nasıl sığdı diye hayret ediyordum. Şimdi de bu kadar zaman içinde ben nasıl bu kadar değiştim diye düşünüyorum. Evet, ben şimdi büsbütün başka bir adam oldum. Bir köşede kendimi unutturmaktan, başımı dinlemekten başka bir şey istemiyorum. 5-6 sene evvel başında muhteşem bir rüya ile İstanbul'dan gelen, vakaları ve insanları ezeli yollarından döndürmeye kuran gafil çocuğa şimdi hem gülüyor hem acıyorum. Geçen sene Kürt aşiretlerinden biri isyan etti. Bulunduğum kaza merkezini yağma etmek istedi. Kasabadaki jandarma kuvveti ahalinin yardımıyla asileri kaçırdı. Bu muvaffakiyet bana mal edildi. Dahiliye nezareti beni taltif etmek istedi. İstesem mutasarrıf da olabilirdim. Fakat çok yorgun ve nevmittim. Yukarıda söylediğim gibi bir köşede kendimi unutturmaktan, bir parça başımı dinlemekten gayrı arzum yoktu. Açık olan Diyarbakır Tahrirat Müdürlüğü'nü istedim. Vazifesi ve mesuliyeti az bir iş. Genç yaşıma rağmen tekaüt olmuş gibiyim. Artık etliye sütlüye karışmıyorum. Başkalarına yapılan bir gadr ve haksızlığın aksini kendi kalbimde duyarak isyan etmiyorum. Büyüklerle iyi geçiniyorum, küçüklerin ihmallerine mümkün olduğu kadar göz yumuyorum. Kimsenin işine karışmadığım, herkesi tasdik eder gibi göründüğüm için bana taarruz eden de pek olmuyor. Hasılı renksiz, ruhsuz bir adam oldum. Fakat doğrusu rahatım yerinde. Gündüzleri dairede bazen uyukluyorum. Bazen beni ziyarete gelen ahbaplarla çene çalıyorum. Akşamüstü daireden çıkıp memurlar kahvesine uğruyorum. Bir iki parti tavla oynuyorum. Sonra vakti kerhanet geliyor.
Birkaç kadeh rakı içiyorum. Arkasından iştahlı bir yemek ve rahat bir uyku. Bu programı ara sıra gece eğlentileri değiştiriyor. Rakıya alıştığıma memnun değilim. Fakat akşamüstü gayri ihtiyari insanın omuzlarına bir ağırlık çöküyor. Ortalık kararıyor. Bir gün daha geçti. Bu hep böyle mi geçecek diye mahzun bir düşünceye kapılıyor ve bu düşünce bazen derinleşiyor. Gece yarılarına kadar devam ediyor. Bu bende binliğe rakıdan iyi ilaç yok sanırım. Mamafih bir çare daha var ama yazmaya değil düşünmeye bile cesaret edemiyorum. Neyse. Kalsın.